Sevgili takipçilerim, yeniden hepinize merhaba. Hepinizle bir şeyler paylaşmayı, sizlere bir şeyler aktarmayı, sizlere bir şeyler anlatmayı ve sizlerle etkileşimde olmayı çok özlemişim. Tekrar sizinle buluşmak yeniden çok güzel. Öncelikle bunu belirtmek istiyorum. Ardından bugün size nasıl bir uygulamayla geldim? Size bugün neler anlatacağım? Hemen ona geçelim. Şimdi bugün size bahsetmek istediğim uygulamanın ismi Be My Eyes. Yani Gözlerim Ol uygulaması. Bu uygulama tamamen görme engelli kullanıcılar için tasarlanmış olup görenlerin gönüllülük esasına dayalı çalışmakta. Nasıl? Şimdi ben hemen kısaca anlatayım size. Şimdi ben diyelim ki evdeyim, tek başımayım ve anahtarım kayboldu. Evden çıkmak üzereyim, anahtarımı düşürdüm ve bulamıyorum. Görsel bir konuda desteğe ihtiyacım var. Hemen giriyorum Be My Eyes uygulamasına. Gönüllü bir çağrı başlatarak gönüllümü arıyorum. Gönüllümü aradıktan sonra o bana görsel konularda ihtiyaç duyduğum desteği veriyor. Ve bu şekilde görsel konularda gören insanlardan yardım alarak tamamen bir dayanışma çerçevesinde ihtiyaçlarımızı karşılıyoruz. Peki bu uygulamayı size anlatmamın asıl sebebi ne? Gören takipçilerime anlatmamın asıl sebebi ne? Gönüllü olabiliyorsunuz bu uygulamaya. Tek yapmanız gereken uygulamayı indirip gerekli bilgileri doldurup gönüllü olmanız. Ha diyeceksiniz ki ben müsait olmuyorum, işte bana çağrı gelirse ya yolda kalırsa bana ihtiyaç duyan arkadaş o nasıl olacak? Onu da hemen söyleyeyim. Şu şekilde olacak. Şimdi çağrı gittiği zaman tüm gönüllülere çağrı gidiyor Be My Eyes üzerinden. Sadece size çağrı gelmiyor ve bu sayede görme engelli arkadaşlarımız çok kısa sürede hizmetlerine erişebiliyorlar. Sizden ricam bu uygulamayı anlatın, arkadaşlarınıza da anlatın, paylaşın. Çevrenizde görme engelli bireyler varsa onlara da önerin. Çünkü bu uygulama gerçekten çok güzel. Ben de kullanıyorum. Görsel konularda tek başıma kaldığım zaman, yardıma ihtiyaç duyduğum zaman benim de ilk başvurduğum yol Be My Eyes. Lütfen gönüllü olalım, anlatalım, paylaşalım. Gerekirse bu videoyu hikayemize ekleyelim ki daha çok gönüllümüz olsun. Görme engelli arkadaşlarımıza anlatalım ki daha çok insanın, daha çok görme engelli bireyin görsel ihtiyaçları tek başına olduklarında karşılansın. Evet, yine sizlerle birlikteydim. Yine güzel bir içerikten bahsettiğime inanıyorum sizlere. İlk defa, yani uzun bir aradan sonra ilk bu video ile gelmemin amacı ise şu. Görsel konularda çok fazla yardıma ihtiyacımız var ve buna çözüm niteliği taşıyan bir uygulamanın varlığı gerçekten çok önemli. Hepinizi sevgiyle ve saygıyla selamlıyorum. Kendinize çok dikkat edin. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.